Ay şu gün de bir bitse ha. Abini de zor zapt ettim. Ben de gideceğim diye tutturdu. Çarşıya yolladım onları oyalansınlar diye oğlanla. Ne oluyor oralarda acaba? Siz de geldiğinizden beri Kerim'le pek konuşmuyorsunuz. Ne oldu?
Yo, konuşuyoruz.
Haklısın aslında biliyor musun? Kızmakta da haklısın. Ha durdu durdu çenesi düştü nedense. Aslında o da az değil ha.
Neden?
Öyle başta kendini iyi göstersin diye çabaladı falan. Sonra yakınlaşmak için bin türlü numara. Yok seni seviyorumlar, yüzük takmalar falan. Bak seni bir yanına çekti. Garantiye aldı ya kendini. Gitti her şeyi itiraf etti.
Kendin de söyledi ama bir şey gizlemedi ki.
Onu da hesaplamıştır o. Bak hepsi içeride, o dışarıda. O ilk söyledi diye onu ayrı tuttular tabii.
E sonunda o da ceza alacak ama.
Ne alacak ceza? Kocan kızım artık o senin. Sen onu affettikten sonra hakim ona ceza verir mi?
Ben kimseyi affetmedim. Unutmaya çalışıyorum sadece kendim için.
Yaşaranlardan onun da para aldığını unutuyorsun besbelli. O para hala bankada. Aldı parayı, suçu üstlenmeyi de kabul etti. Yaşaranları ilk kurtaran o be. Yalan mı?
Niye şimdi bunları söylüyorsun bana? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Yine oyuna geldin diyorum. Kerim hiç masum değil. Yaptı yapacağını, aldı parayı. Birkaç ay içinde seni kendine de çekti. O yüzüğü bile parmağına taktırdı kızım. Sen ne diyorsun? O çocuğa da söyletti ya. Nasıl söylettiyse o değil diye. Mahkemede de söyletir. Tamamen yırtar. Sonra bul bakalım bulabiliyor musun Kerim Bey'i? Eh, bana bak. Başta sana vekalet verdi. Çok akıllı o. O gittikten sonra gurur yapıp boşanacağını biliyor tabii. Sen olay yerinde mahkemede süründüğünle kalırsın Fatmagül. Duydun mu beni? Bak her şey yolunda giderken nasıl oyun oynadı sana. Biz onu temize çıkarmaya çalışıyoruz. Biz onu kurtarmaya çalışıyoruz.
Her şey bir an önce olsun bitsin. Ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Kandır sen kendini daha, kandır.
Sağ ol. Eyvallah.
Ortadan kaybolma. İki gün sonra balığa çıkacağız.
Tamam.
Bizimkilere görünmeden önce eve gidelim.
Daha yeni geldin. İki gün sonra gidecek misin hemen?
E para lazım. Ev bitmeden nasıl evleneceğiz?
Mustafa?
Fatmagül. Gitme. Yaklaşma yanına. Bitirdi seni artık. Bak, yakıyor, kül ediyor seni.
Mustafa!
Uğraşma artık. Olmaz bundan sonra. İmkanı yok, olmaz.
Mustafa!
Hadi git artık. Artık birbirinize hayrınız olmaz sizin.
Kendini mahvettin. Oğlumu da mahvetme. Anne, anne. Hadi.
Buraya geldin demek. Beni mi arıyordun?
Hayır, senin burada olduğunu bile bilmiyordum.
Niye buraya geldin?
Mustafa bırak kolumu.
Madem beni istemiyorsun, benim iğrenç bir mahluk olduğumu düşünüyorsun. Buraya niye geldin? Çünkü hala beni sevdiğin için.
Hayır.
Ben de hala seni seviyorum. Herkese rağmen, her şeye rağmen seni seviyorum Fatmagül. Hiç vazgeçmedim seni sevmekten. Benimle gel Fatmagül. Hiç kimseye görünmeden buradan gidelim.
Hayır.
Benimle gel Fatmagül.
Bırak kolumu Mustafa, ne yapıyorsun?
Benimle gel. Sana zarar vermeyeceğim Fatmagül.
Bırak!
Mustafa bırak beni, bırak gideyim.
Nereye gideceksin ha? Kocana mı? Bu silah onun için. Biliyorsun değil mi? Onu öldüreceğimi biliyorsun.
Sen böyle bir adam değilsin.
Onun için mi korkuyorsun ha? Kocan ölecek diye mi korkuyorsun?
Ben hiç kimseden korkmuyorum. Yaptığın saçmalık, bırak şu silahı.
Beni cezalandırmak için o adamın yanındasın değil mi? Sana sırtımı döndüğüm için. Kendimi yaşaranlara sattığım için değil mi? Söyle. Hadi söyle. Sen o adamı sevmiyorsun. Mecbur olduğun için evlendin. Ha? Hadi söyle, sen beni seviyorsun.
Bitti artık Mustafa.
Ne bitti ya? Ne bitti?
Ben seni sevmiyorum. Ben hiç kimseyi sevmiyorum.
Yalan söyleme.
Bırak. Bırak beni. Mustafa bırak beni.
Alo, merhaba. Kerim Ilgaz için bir not bırakmak istiyorum. Gelince beni bu numaradan arasın. Tamam. Bağlayın o zaman.
Alo.
Fatmagül benim yanımda pislik. Olması gereken yerde, benim yanımda.
Ne diyorsun lan sen? Fatmagül nerede?
Benim evimde, benim yanımda.
Pislik herif. Neredesin?
Vereceğim adresi, söyleyeceğim.
Söyle!
Erkeksen kimseyi peşine takmazsın. Sümbül Sokak dokuz numara. Geleceksin buraya. Eğer erkeksen Fatmagül'ü benim yanımdan alacaksın.
Kerim hayır, sakın gelme, öldürecek.
Evet, öldüreceğim. Öldüreceğim. Fatmagül.